Aa, Örümcek Abi video atmıştı. Videosunu beğeneyim. Duy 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 duy. Bir de kanalına abone olayım. Abone abone abone. Şimdi. Evet, bir de çana tıklayayım da hemen yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık.
Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir parkurdayız. Gerçekten güzel bir parkurdayız. Ee, böyle ırmağın içinden, nehrin içinden tırmanmalar, mırmanmalar, bayağı güzel bir parkurda. Bugün güçlü eski arabalarla beraberiz. Arabaları görüyorsunuz. Hepsi eski, hepsi çok güçlü arabalar. Tabii bunlar bugün güçlü olduğunu ispatlaması lazım bu parkurumuzda. Arabaları bir göstereceğim öncelikle. Taunus'umuzu görüyorsunuz. Efsanelerdendir arkadaşlar. Toros bilmeyen yoktur. Tempra gene öyle. Kartal, Broadway ve Tipo arkadaşlar. Hepsi eski, hepsi güçlü. Ama ne olacak? Bize ispatlaması lazım arkadaşlar güçlü olduklarını. Önce onlara bir bakacağız. Bu parkurda neler yapacaklar. Siz de favori arabanızı sakın yazmayı unutmayın. Arabaları görüyorsunuz. Hazır mısınız? Kahramana da bir bakalım. Recep abi gene burada. Bumblebee gelmiş, Batman gelmiş, Demir Adam gelmiş, Kaptan gelmiş. O zaman hadi hiç bekletmeyelim sizi, başlayalım arkadaşlar. Hadi Recep abi başla bakalım. Tamam lan örümcek. Oğlum bugün hangi arabayı alayım lan? Kartal'la gidelim mi? Hadi bakalım, kartal gibi uçacağım şimdi. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz bakalım? Nasılsınız? İyi misiniz? Şimdi Recep abiniz en iyi performansı gösterecek. Allah oğlum suyun içinden gidiyor la. La arabanın içi bütün su bastılar örümcek. Nereye soktun bizi la böyle?
Ya Recep abi buradan gir, bir şey olmaz, korkma, devam et.
Devam et, devam et, devam et. Parkur çok eğlenceli arkadaşlar. Zorlu bir parkur. Bakalım güçlüler mi değiller mi göreceğiz bunu. Ama önce parkuru bitirmeleri lazım. Şu an Recep abi gayet başarılı gittiğini görebiliyorsunuz. Yavaş Recep abi çatıdan. Şimdi yavaş yavaş suyun içine gireceğiz tekrardan. Yavaş Recep abi. Aman aman aman. Oo, fena gidiyor. Yalnız şuraya bakın nasıl tırmanacak bu yüksekliğe. Oo, bayağı sıkıntı olabilir. Ama güçlüyse göstersin gücünü değil mi arkadaşlar? Bakalım güçlü mü değil mi? Şu an fena gidiyor yalnız, baksanıza şuraya. Vay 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 çıkıyor. <laughs> Çok iyisin be. Kartal çok iyisin. Şimdi aşağı ineceğiz ve ardından görüyorsunuz çok tatlı bir geçidimiz var. Görüyorsunuz bak şimdi. Çok güzel arkadaşlar. Burasına bayıldım ya. Kırmızı kırmızı ne güzel duruyor. Hadi bakalım Recep abi bas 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 bas. Konuşma lan örümcek. Oğlum kafamı karıştırıyorsun lan sen. Sana her zaman diyorum ki Recep abim konuşurken arabayı sürerken sen konuşmayacaksın oğlum. Akıllı ol lan örümcek. Adam hasta etme lan. Konuşma lan. <laughs> Ya Recep abi tamam ya. Sen hiçbir şey dedirtmiyorsun. Kızıyorsun her şeye. Allah sinirlendireceğim ben ha, az kaldı. <laughs> Evet Recep abi bitirdi arkadaşlar. Bence performansı baya baya iyiydi. Ben beğendim Kartal'ı. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bumblebee hadi dostum seç bakalım.
Yalnız büyüğü seç de böyle kafan mafan çıkmasın arabanın üstünden ya.
Ha, tamam Örümcek abi, seçiyorum. Toros aldım. Yalnız bu Toros'u bayağı sevdim ya. İlk defa kullanıyorum. Ha, rengi de bayağı güzelmiş. Yeşil renkte. Bakalım şimdi neler yapacağız. Yalnız bu parkur bayağı kolaymış benim için. Bumblebee her zaman en iyisini yapar, biliyorsunuz değil mi?
He, çok biliyoruz, çok biliyoruz Bumblebee. Göreceğiz bakalım. En iyisini mi yaparsın, yapmaz mısın göreceğiz. Sen bir parkuru bitir. Dikkatli ol. Bumblebee çok şımarmış arkadaşlar. Hemen ben bitireceğim diyor ya, en iyi diyor. Bakalım göreceğiz tabii bunu. Vay, yalnız hiç zorlanmıyor ha Toros. Zaten bildiğiniz gibi lakabı ne arkadaşlar Toros'un biliyor musunuz? Dağ keçisi arkadaşlar, baksanıza. Hiç zorlanmıyor. Rahatça bu dik yolu çıkıyor. Vay vay vay. Uh, dimdik nasıl çıkıyor öyle? Çok iyisin be. <laughs> Evet, şu an aşağı doğru çıktı. Şimdi oradan geçeceğiz tünelimizden. Yavaş ol. Aman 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 aman. Çok güzel. Evet, şuna bakın. Burası çok güzel, eğlenceli. Kırmızı kırmızı. Acayip tatlı bir yer olmuş. Devam ediyoruz. Şimdi birazdan bir tırmanma yapacağız. Ufak bir tırmanma bölgesi. Şu ana kadar performanslar çok güzel gidiyor arkadaşlar. Yani Recep abi ve Kartal bayağı iyiydi. Ben beğendim. Bumblebee ve Toros'u da beğendim. Ha, Toros da baksanıza. Hiç zorlanmıyor ya. Çok iyi. Ve parkuru bitirdi bu arada. Hemen şöyle. Ho, kaydıra kaydıra park etti resmen. Süpersin Bumblebee. Gerçekten iyi bir performans çıkardı arkadaşlar. Şimdi sıradaki kahramanımıza gidelim mi arkadaşlar? Kim gelsin? Hadi bakalım kaptan gelsin. Kaptan seç dostum.
E, tamam Örümcek abi, seçiyorum. Hadi bakalım Thanos dostum, gidelim. Bugünkü parkuru biz bitirelim ve Bumblebee'ye gününü gösterelim. Bumblebee çok şımarmış Örümcek abi. Hep ben birinciyim diyor ya.
Evet, biraz öyle diyor kaptan. Ama sıkıntı yok. Sen birinci bitirirsen bence biraz ee, onu susturabiliriz. Ama iyi bitir bakalım hadi. Şu an kaptanla Thanos'u izliyoruz ama bakalım nasıl olacak arkadaşlar, göreceğiz. Şu an çok güzel devam ediyor. Yavaş çatının üstüne yavaş. Kırma oraları. Güzel. Şimdi tekrardan iniyoruz. Aman aman aman, suyun içinden gitmesi çok eğlenceli arkadaşlar arabayla. <laughs> Tabii normal hayatta gidemezsiniz ha. <laughs> Evet. Şu an devam ediyor. En dik bölgeye geldik. Yani burasını çıkarsa gerçekten gerisini tamamlayabilir gibi geliyor. Baksanıza şu dikliğe. Uuu, fena. Ve şimdi uçtu aşağı. Bakalım. Aman dikkatli ol, dikkatli ol. Kaymasın, güzel. Evet, devam ediyor arkadaşlar. Sıkıntı yok şimdilik kaptan dostum, böyle devam et. Ne yapıyorsun? Olamaz. Aşağı düşerse diskalifiye ederim. <laughs> Nasıl takla attı öyle arkadaşlar? Ya kaptan ne yapıyorsun?
Ya Örümcek abi ne yapayım ya? Vallahi kafam acıdı birazcık. Camın kenarına vurdum sanırım. Ya birden kontrolü kaybettim. Araba da çabuk devriliyormuş ya. Bu nereden çıktı böyle?
Ya ben ne bileyim kaptan ya. Biraz düzgün kullansaydın çok iyi olacaktı. Yalnız o son anda attığın takla bayağı sıkıntı oldu. Bumblebee seninle dalga geçecek. Emin ol dalga geçecek seninle. Sen burada valla biraz sıkıntı. Aha gitti bak, Bumblebee'nin arabaya vurdu ya. Ya bunlar çok arkadaşlar acayip çok komikler bunlar ya. <laughs> Evet, kaptan da bitirdi, harikaydı. Şimdi sıradaki kahramanımız Örümcek'le Broadway'i alacağız arkadaşlar. Broadway'i kullanacağım.
Bakalım Broadway'imiz neler yapacak? Eski bir arabamız ama güçlü bir arabamız arkadaşlar. Bakalım bugün eski güçlü arabalar neler yapacak göreceğiz. Şu an gayet güzel gidiyor suyun içinde. Motoru durmaması lazım arkadaşlar. Amacımız motorun sağlamlığı burada, güçlü olması. Umarım durmaz. Oo, çok iyi. Evet, çok iyi. Biraz çamur oldu arabanın kenarları ama olsun. Yıkatırız. Yavaş. Çatıdan yavaş geç. Aşağıdaki insanlar korkmasın. Yıkılıp bıkılıp. Evet. Buraya indik. Gayet başarılı gidiyoruz arkadaşlar. Şu an bir sıkıntı gözükmüyor. Temizlendik. Bakın arabamız cam gibi oldu. Çamuru temizledik suyun içinde. Bayağı başarılı. Yalnız burası biraz Broadway'i zorlayabilir. Çünkü biraz Broadway küçük araba arkadaşlar. Diğerlerine göre bakın burada çıkamayabilir. Aman yavaşladı. Evet, güzel. Vallahi bir an zorlanacak ve çıkamayacak sandım. Çok da güzel bir uçuş yaptı şu an. Hadi bakalım. Aman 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 aman. <laughs> Oo, ne güzel kaydırdı öyle. Çok iyi be. Vallahi süper. Hadi bakalım. Aman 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 aman, spin atacaktı az kalsın ama çok güzel gidiyor arkadaşlar. Problem yok. Çok iyi. Böyle devam ederse parkuru güzelce bitirecek. Kaptan biraz sıkıntı yarattı. Onun dışında gayet güzel gidiyor kahramanlarımız. Ve harika. Evet, hızlı hızlı hızlı. Bas gaza bas gaza bas gaza. <laughs> Çok iyi. Evet, parkur da bitti arkadaşlar. Yine kaydırarak çok da güzel bir park etti diyebilirim. Evet arkadaşlar, dört kahraman bitirdi. Ne düşünüyorsunuz? Hangisi sizce daha iyiydi? Bakalım, göreceğiz yorumlardan bunu. Ve Demir Adam da şu an Tempra'yı aldı. Tempra ile basacak. Bakalım parkuru nasıl bitirecek arkadaşlar.
Örümcek abi nasılsın bakalım? Bugün e, ben Tempra'yı aldım. Tempra çok güzel bir araba biliyorsun değil mi? Yani bayağı güzel. Sarı renkte olması da aynı taksi gibi olmuş yani. Bakalım parkuru bitirebilecek miyiz? Biraz dikkatli gideyim ama ne oluyor ya? Arabayı kontrol edemiyorum ki. Allah Allah, bir şeyler oluyor sanırım Örümcek abi.
Ya vallahi bilmiyorum. Bak adam geziyor çatıda. <laughs> Vallahi adam geziyordu. Hadi bakalım Demir Adam. Bitir şu parkuru artık. Suyun içinden geçişler gayet rahat. Çok iyi. Bir sorun yaşamadı. Umarım böyle devam eder arkadaşlar. Yavaş. Yavaş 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 yavaş. Aha. Ne oldu be? Çakıldı. Ön tarafı orada. Hadi bakalım. Ve çok rahat çıktı. Evet, çok rahat çıktı. Orada çakıldı ya biraz. Orada eğer geriye düşseydi. Ne yapıyorsun? Olamaz. Olamaz. <laughs> Var ya. Havada takla attı ama yere düştüğünde zor kurtardı. Az kalsın. Bak yine vurdu. Yapma bunu Demir Adam, yapma. Bak bunlar çok puan kaybettirecek sana ya. Yapma bunları ya. Ya vallahi arkadaşlar bu hatalar çok kötü puan kaybettiriyor. Biliyorum siz de kızıyorsunuz ama Yani ona göre puanınızı verin. Bunlar hatadır. Hatanın puanını keseceksiniz arkadaşlar. Eksi puan verin. <laughs> Artı vermeyin çok fazla. Evet, parkurda bitirdi Demir Adam ama aslında iyi başlamıştı ya. Vallahi birkaç ufak hata yaptı. Onlar biraz Demir Adam için olumsuz olacak. Bilmiyorum ama bence yine de gayet performans iyiydi. Son kahramanımıza da bakalım. Ve Tipo ile yarışacak. Tipo da gerçekten çok güzel bir araba arkadaşlar. Yani eski yıllara, o yıllara göre gayet güzel duruyor. Spor tipli bir araba o yılların arabasına göre. Bakalım şu an neler yapacak. Suyun içinde devam ediyor. Aman yine çamur oldu araba ya. Neyse yıkarız şimdi. Suyun içinden giderken temizleniyor zaten. <laughs> O da çok güzel oluyor. Evet, şu an Batman devam ediyor.
Örümcek abi ya ben sana bir şey sormak istiyordum da onu soracağım. Şimdi ben bu parkuru en iyi bitirirsem bana ödül var mı?
Ya ne ödülü Batman, sen bitir zaten, arkadaşlarım sana ödül olarak Batman, Batman, Batman yazacaklar. Like verecekler. Yani bundan iyi ödül mü var? Ne yapacaksın ödülü müdül? Arabayı mı vereyim sana sanki? Bu Batman de acayip ya. <laughs> Ödül diyor. Ne yapacaksın ödülü? Oyna bakalım, sen parkuru en iyi şekilde bitir de bir. Ondan sonra bakarız bir yoluna. Hadi bak hızlı çık burayı. Hadi kalacak mı? Aman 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 aman. Allah'tan kalmadı. Biraz sıkıntı yaşadı. Kalacak gibi hissettim ama bir şey olmadı arkadaşlar. Çok da iyi güzel indi. Hadi bakalım. Az kaldı arkadaşlar. Çok güzel gidiyor. Aman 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 dikkatli ol. Aşağı düşen diskalifi. Hiç acıma yok arkadaşlar. Diskalifi direkt. Hiç acıma yok. Çok güzel. Evet, şu an tırmanmadayız. Tırmanmayı iyi yaparsa problem olmaz herhalde. Ama yapar ya. Tipo iyi araba arkadaşlar. Baksanıza. Oho, hiçbir şey yok. Çok başarılı arkadaşlar. Gerçekten canavar gibi bitirdi. Çok da güzel bir park etti. Kaydırdı. Hatta şimdi daha tekrardan park ediyor. Güzel. Evet. Bugün arkadaşlar Batman insin bir arabalarımıza bakalım. Eski güçlü arabalarla beraberdik. Görüyorsunuz Tipo, Tempra, Broadway, Taunus, Toros ve Kartal. Sizce en iyi hangisiydi arkadaşlar? Yazmayı unutmayın bakalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.